Tabii ki kar yağışı, etkili kar yağışı olumsuzluklara neden oldu. Az önce de izlediğimiz gibi hava ulaşımını da kara ulaşımını da yer yer olumsuz yönde etkiledi. Ama karın tabii ki hiç yadsınamayacak bir faydası var. Hem de uzun süredir beklediğimiz bir faydadan söz ediyoruz. İstanbul'da barajlar kar yağışının da etkisiyle dolmaya başladı. Doluluk oranı yüzde otuzun üzerine çıktı. Mevsim normalleri üzerindeki e, sıcaklık beklenen yağışın olmaması nedeniyle İstanbul barajları bir süredir alarm veriyordu. Susuzluk riski altındaki kentte günlerdir yağan kar yüzleri güldürdü. İstanbul'u besleyen barajlarda genel doluluk oranı on gün içinde yüzde otuz nokta on seviyesine kadar yükseldi. Karın erimesiyle bu oranın daha da yükselmesi bekleniyor. İstanbul'un çok uzun bir süredir konuştuğumuz ama öngörülebilir bir gelecekte de konuşmaya devam edeceğimiz anlaşılan bu kuraklık tehlikesini ve barajlardaki doluluk oranını, bu konudaki planlamaları ve yapılan çalışmaları konuşmak üzere bir afet yönetimi uzmanıyla Doktor Kubilay Kaptan'la konuşacağız şimdi canlı yayınımızda. Kubilay Bey, iyi akşamlar efendim, merhaba.
İyi akşamlar Zafer Bey, çok sağ olun.
Şimdi e, sık sık bu konuyu ele alıyoruz. Zaman zaman sizi de konuk alıyoruz. İstanbul'da ya da Türkiye'nin genelinde bu kuraklık riski ne düzeyde, neler yapılabilir diye. Yetkililer de belli planlar, belli projeler açıklıyorlar. Mesela bugün İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bu anlamda önemli bir girişimini Sayın Başkan Ekrem İmamoğlu da duyurdu. Şimdi isterseniz en somut gelişmeden başlayalım. Bugün yağan kar, daha doğrusu iki üç gündür yağan kar İstanbul'un su sıkıntısını önümüzdeki hiç olmazsa altı ay ya da bir yıllığına giderecek gibi gözüküyor mu? Yoksa bununla sınırlı değil midir o ihtiyacın giderilmesi?
Evet, sağ olun. Maalesef son sorunuzdan başlarsam değildir cevabını vermek zorundayım. Çünkü barajlarımızın en son geldiği seviyeye baktığınız zaman alt sınırı yüzde yirmileri gördük. Bunun da aynı çamurlu bir su tabakası gibi alt kısmının kullanılmadığını düşünürseniz yüzde yirminin tamamı kullanılabilir değil. Doğal olarak yüzde on, yüzde on beş arası barajdan baraja değişen bir doluluk ya da kullanılabilirlik oranı vardı. Bu oran şu anda toplamda yüzde otuza, net olarak da yüzde yirmi, yirmi iki, yirmi beşlere geldi. Bu oran normal, sizin dediğinize evet cevabı verebilmem için yüzde elliler, yüzde altmışlar arasında olmalıydı. Doğal olarak, e, bunun bizi gevşetip tamam artık bir yılı hallettik ya da altı ayı hallettik gibi bir düşünceye kesinlikle sevk etmemesi lazım. Şu anda hala barajlarımızın su seviyesi oldukça kritik durumda.
Şimdi hep halk arasında konuşulur. Biz de birkaç gündür aynı muhabbeti yapıyoruz. Yani asıl bir kar yağışı lazım ki yeraltı sularını, yeraltı su kaynaklarını beslesin ki onlar da işte barajların doluluğuna hizmet etsin diye.
Evet, evet.
Yani yağmurdan ziyade kar yağışı tercih edilebilir diye. Sizce bu iki üç günlük kar yağışı yeterli midir? Hani ihtiyacı biraz olsun gidermeye?
Bakın şöyle cevap vereyim. Şimdi e, hepimiz az çok köyü görmüş insanlarız, köyden gelmiş insanlarız ya da bahçeyi seven, yeşili seven insanlarız. İşte bahçenizin yarısını taşla kapsanız, kaplasanız ya da mermerle kaplasanız, yarısını da serbest bıraksanız. Sonra her iki yarıda aynı şekilde bir bardak su dökseniz. Ne olur? Mermerin taşın üzerinde su kalır, toprak tarafından su çekilir. Şimdi bizde şehirlerimizde çoğu yer mermer durumda maalesef. Geri kalan toprak da o kadar suya aç ki su döktüğümüz zaman üzerine göllerimizi, barajlarımızı besleyecek nehirlere gitmek yerine ilk önce toprak tarafından emiliyor. Toprak diyor ki ben zaten çok açım. Buraya yağmur, kar yağdığı zaman ben bunları emiyorum da doyuyorum da ondan sonra barajlara gönderiyorum. Kusura bakma kardeşim, ben daha kendimi doyuramıyorum diyor. Bunda nedenleri belli. Tamamen bizim eksiklerimiz, bizim yanlışlarımız. Efendim karın yağması yağmurun yağmasından yeğdir kesinlikle. Çünkü daha fazla doluluk yaratır ama bu değişkenlikle değil. Böyle değil. Yani ben elli yaşında bir insan olarak bundan on beş yıl önce, on yıl önce gayet rahat hatırlarken nasıl kar yağdığını on beş gün boyunca İstanbul'da, bu şekilde bir günlük, bir buçuk günlük bir kar yağışı, ondan sonra hava tekrar on üç dereceye çıkacak. Sonrasında yirmi derece, şimdi eksi iki derece. Bu kadar değişkenliklerle devam eden bir kar yağışı ya da yağmur yağışı diyelim, barajlarımızın geleceğiyle ilgili bize tatminkar cevaplar vermiyor diye düşünüyorum.
Evet, anlaşılan o ki o geçmişteki bir hafta on gün hatta on beş gün karın yerde kaldığı, bir türlü gitmediği ama tabii dolayısıyla da susuzluk filan, kuraklık filan çekmediğimiz günleri özlüyoruz ve bundan sonra da özleyeceğiz.
Evet.
Öyle anlaşılıyor.
Aynen öyle.
Şimdi sadece Türkiye'nin ya da sadece İstanbul'un değil, bütün dünyanın böyle bir sorunu olduğu da anlaşılıyor.
Aynen öyle.
İklimsel nedenlerle vesaire ama bu tabii oturup belli bir planlama yapıp belli bir işte arz talep dengesini de e, gözetip buna çözüm bulunamayacağı anlamına gelmiyor. Nitekim İstanbul Büyükşehir Belediyesi de bu konuda çalışmalar yapıyor. Siz bugün başlatılan bu İSKON projesini mutlaka bizden daha farklı bir gözle incelemişsinizdir. Biraz bu projenin üzerinde bilgilendirir misiniz bizi, e, bilgi alabildiğiniz kadarıyla?
Hay hay, bakın bence burada çok önemli bir konu var. O da şu. Maalesef benim çocukluğum da dahil olmak üzere, şimdi tabii daha geçmişe baktığım zaman bunu daha iyi tespitini yapıp daha iyi görebiliyorum. Şu hatayla geçmiş. Türkiye'mizi, ülkemizi bize yanlış tanıtmışlar. Politikacı gözüyle tanıtmışlar.
Bize, ülkemize her zaman bugün de yine yapılan büyük eksikte hatada olduğu gibi su problemi olmayan, enerji problemi olmayan, toprak problemi olmayan, her şeyi gayet bol olan, hiçbir sıkıntısı olmayan bir ülke olarak tanıtmışlar. Ülke her zaman uçuyor, ülke her zaman felaket ileride durumda. Ama bazı konularda öyle değilmişiz. Mesela su konusunda Türkiye her zaman sıkıntılı bir ülke olmuş. Şimdi bugün de aynı hatalar yapılıyor. Bugün de politikacılar kendi yarattıkları Türkiye imajına inanmamızı istiyorlar. Bilim adamları da gerçek resmi görüyor. Gerçek resim politikacıların gösterdiği gibi değil. Doğal olarak halka söylemek konusunda biraz imtina ediyorlar. Neden? Çünkü acı gerçekler var ama söylenmesi lazım. Ve o şekilde değerlendirilmesi, ele alınması lazım. Yoksa kaç yıl kaybettiğimizi bize gösterilen yalan resme bakarak zaten rahatlıkla görebiliyoruz. Bugün İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin veya benzer kuruluşların yaptığı artık gerçek resme bakıp gerçek acı da olsa tedbirleri bir an önce almaktır. Burada onu suçlamak, bunu suçlamak, efendim o ocu, bu bucu demek durumunda değiliz. Zaten fazlasıyla yanlış yapmışız. Neler yapmışız bakın. Arazi kullanım değişikliklerinde yanlış yapmışız. Allah aşkına bakın Zafer Bey, ben size bir örnek vereyim. Çanakkale'de her zaman diyoruz ya, efendim işte madencilik çalışmaları var. Ya daha o gün bir arkadaşımla konuşuyordum, bana fotoğraflar gösterdi. Şu anda orada çiftçi hayvanını ve tarım arazisini sulayacak su bulamazken oranın can damarları olan derelerden yirmi dört saat maden şirketleri hala su çekiyor. Siz arazinizi bu şekilde düzgün kullandırmamışsınız. Ormansızlaşmaya neden olmuşsunuz. Vahşi kentleşme yapmışsınız. Kent ısısından dolayı etrafta dolaşan bulutlar bile buradan çekilip kaçıyor. Su havzalarının üstüne inşaat yapmışsınız. İnsanlara suyu nasıl alttan alıp tarım arazisini sulayacağını göstermemişsiniz. Onlar da vahşice bunu yapmışlar. Bugün geldiğimiz noktada bir de bütün bu yıllar boyunca bir problem yok, bir problem yok, bir sorun yok demişsiniz. Yapacağınız barajları bile yapmayı başaramazsınız. O da ayrı bir rezillik bugün için. Şimdi bugün diyoruz ki iş işten geçmiş durumda neredeyse. Artık boş verin bu hayalleri, gerçekleri görün ve gerçekler de şu anda hepimizin bir an önce suyla ilgili tedbirler alma noktasında. Onun için kimse bize lütfen İstanbul'un su problemi yok, Türkiye'nin su problemi yok deyip yanlış yönlendirmesin. Türkiye'nin su problemi var. Bu problemler çözülebilir problemler. En azından hep beraber gayret edersek, ama burada sizin de belirttiğiniz İSKON projesinde olduğu gibi buna bir an önce başlamak lazım. Projeyle ilgili şunu belirteyim. Bakın, her şehrin kendine has problemleri var. İstanbul'a baktığınız zaman İstanbul iki bin on iki iki bin on başından beri kendi ana kaynakları ona yetmediği için başka illerin kaynaklarını kullanıyor.
Sakarya, Trakya durumunda olduğu gibi. Şimdi ıstırancalardan su getiriyoruz. Istrancalardaki su Edirne'ye ya da Trakya'ya yetmezken bir de biz ona ortak olduk ister istemez.
Evet, taşıma suyla çözüm bulmaya çalışıyoruz deyim yerindeyse.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Şimdi Sayın Kaptan, tabii bu çalışmalar e, makro bazda çalışmalar, işte civar kentlerden su getirmek, başka tür planlamalar yapmak vesaire, ama bugün e, Sayın Ekrem İmamoğlu işin mikro düzeyde de e, bazı e, gerekliliklerine dikkat çekti.
Evet.
Yani tek tek bireylerin, tek tek ailelerin, tek tek konutların da alması gereken önlemlerle ilgili bir farkındalık yaratmaya çalıştı. Mesela bu musluk aparatları, mesela rezervuar tanklarının işte dolumuyla ilgili daha hassasiyet göstermek.
Evet.
İşte mesela geçen gün duydum, evlere sarnıç mecburiyeti getirilmesi gibi. Biraz da bu tür ufak tefek ama e, toplandığında, bir araya geldiğinde bu su sorunumuza çare olabilecek önlemler üzerinde konuşalım isterim. Buyurun.
Hay hay, hay hay, çok haklısınız ve ben bunu çok önemsiyorum. Depremi konuşurken siz de şunları demiştik değil mi? Allah aşkına binayı güçlendirmeyi tamam yapın da onun yanında insanlara bir de deprem çantası verin. Çünkü büyük ve çok rant getiren şeylere bakmaktan son derece küçük, ufak ve depremi önleyemeyecek ama insanın can kaybını önleyecek konulara odaklanamıyoruz. Bu da çok benzer bir durum efendim. Melen Barajı'nı yapıyoruz, beceremiyoruz. Maalesef büyük bir üzüntü benim için. Çatlak oluyor. Melen Barajı iki bin otuz beşe erteleniyor. Bütün bu büyük işlerin dışında asıl haneye dokunan, insana dokunan, onların on altı milyon kişi yaşadığını düşünürsek İstanbul'da her birisinin günde yapacağı ufak bir birikimin bile ne kadar bir büyüklüğe yol açtığını görmeden sadece büyük projelere odaklanmak büyük yanlıştır. İ B B şu anda gördüğüm kadarıyla bu ufak, bazılarının garip bulduğu nedense anlamıyorum, ufak şeylere odaklanarak insanların topyekün olarak bir su birikimi ya da su saklaması yapmasına gayret ediyor. Her biri son derece önemli. Daha fazlası da yapılmalıdır diye düşünüyorum. Fakat bu bir bilinçtir aynı zamanda bunlar yapılırken. Bugün İstanbul'da değil bütün kentlerimizde anaokulundan başlayarak çocuklarımıza aynı deprem gibi orada verilmiyor, ayrı konu da, suyun da önemi anlatılmalı ve her bireyin suyu daha az kullanacağı konusunda gerekli tedbirler aynı bu şekilde broşürle değil efendim, buradan söyleyerek değil, onlara dokunarak, malzeme vererek, çeşitli aparatlar vererek, zorunlu kılarak muhakkak sağlanmalı. Bunlarla on altı milyonluk bir şehrin ancak önümüzdeki yıl su sorunu yaşamayacağı e, garanti altına alınır ve tabii ki onun dışında da büyük projelerle, doğru projelerle daha uzun yıllar boyunca İstanbul'un su garantisi olacağı anlaşılır. Ancak ben yine de şunu diyeyim, bunlar yapılsa iki bin kırka, iki bin elliye kadar bile e, bunlar başarı altına alınsa yine de tedbirlerin aynı sıklıkla devam edilmesi lazım. Çocuklarımıza vahim bir toprak problemi bırakmamak için.
Evet, yani bunların başında da işte Ekrem Başkan da sabahleyin e, izah ediyordu. Mesela dişimizi fırçalarken ya da ellerimizi uzun süreli şimdi bu pandemi önlemleri çerçevesinde sabunlarken çeşmeyi musluğu açık bırakmamak, boşa sarf olmamasını sağlamak.
Evet.
Mesela eğer elimizden geliyorsa ne bileyim o rezervuar tanklarını eğer duvarda gizli olan modellerden değilse e, kapağı açılabiliyorsa oraya belki bir e, su şişesi, pet şişe e, doldurup koyup orada toplanan suyun miktarını azaltmak vesaire, o tür önlemleri de tek tek bireyler olarak almamız gerekir diye düşünüyorum. Ee, Kubilay Hocam, bunu sizle eminim daha sık konuşacağız ilerleyen tarihlerde. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Evet efendim. Ben teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun. Dediklerinize hepsine katılıyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Sağ olun efendim.
Sağ olun.
İyi akşamlar.